MediaMarkt Amerikan Mutfak Ekstra'yı sunar.
Sokrates'ten herkese merhaba. MediaMarkt ve Jacobs'un katkılarıyla hazırladığımız Amerikan Mutfak Ekstra'nın yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Sezonun en iyi hareketlerini seçmeye devam ediyoruz. Bugün de sezonun en merakla beklenen hareketlerini, en iyi 10 smacını konuşacağız. Ben İnan Özdemir, Kaan Kural'la birlikte bunları elbette konuşacağız. Ve hareketlere geçmeden güzel de bir duyurumuz var. Çünkü uzun zamandır telefon almak istiyorsanız MediaMarkt.com.tr'ye bakmanın tam zamanı efendim. Çünkü yenilenmiş cihazlar hem fiyatı uygun hem de performansı sıfırdan farksız cihazlar. Güçlü performans ile uygun fiyata MediaMarkt.com.tr'de sizleri bekliyor. Kaan Kural'ın da daha önceki programlarda anlattığı gibi bütçe dostu seçimleri yapabilirsiniz efendim yenilenmiş cihazlarla birlikte. Smaçlarda tahminin var mı Kaan abi? Senin kafanda bir hareket var galiba beklentin olan.
Ja Morant biliyorsun bu sezon yapmayacağını söylemişti ama bir tane Porzingis'in üzerinden çift top var.
Yaptı.
Shaedon Sharpe var bir tane. Onlar yani favorilerim. Bakalım.
Bakalım bakalım neler çıkacak karşımıza.
NBA nedir?
Keyonte George'la başlıyoruz.
Jalen Duren bu sezon yani ligin en iyi çember koruyucularından biri ama bu smacı, yani şimdi bu aslında çok ekstra bir smaç değil gibi gözüküyor. Ama Keyonte George'un tam smaç anda aniden nasıl kapattığına bakarsan farkı orada yaratıyor zaten yani.
Vahşi bir smaç.
Önce vahşi gibi ama sonu çok vahşi smacın yani.
Evet.
Cade Cunningham da uyumuş savunmada yalnız, onu da söylemek lazım.
Bırakmış Keyonte George'u orada.
Jalen Duren halleder demiş, halledememiş Jalen Duren. Burada aheste şekilde topu oyuna sokmaya çalışırsan, hatta oyunda tutmaya çalışırsan, tembellik edersen, Ayo Dosunmu muydu o?
Evet dostum bu.
Ayo Dosunmu muydu? Topu rakibe verirsin. Rakibe verirsen de ortadan koşan bir Giannis'i, yani Nikola Vucevic'in
Ateşi atmış ya Nikola Vucevic'e.
yalnız Giannis nasıl uzamış ya.
Heykel smacı abi. Özgürlük heykeli yapmış.
Aynen. Of. Vucevic'i de Karadağ'a geri yollamış yani.
Bir Phoenix Suns hızlı hücumu. Çok da görmediğimiz bir şeydi ama Ryan Dunn burada.
Aynen öyle. Ryan Dunn, bu tabii genel bir paket olarak düşünmek lazım. Yani ilk pas müthiş gidiyor Devin Booker'a. Devin Booker hiç bekletmeden tek elle veriyor. Ryan Dunn da iyi bitiriyor ama ya yılın en iyi 10 smacı mı? Güzel bir transition sekansı falan da yılın en iyi 10 smacı için bilemedim yani ben.
Bence de değil ama hem senin söylediğin gibi sekanstan vermişler hem de Giannis'in üzerinde olduğu için vermişler abi. Yani Giannis'in orada blok yapmaya çalışması değer katmış.
Doğru. Doğru. Smaçtan çok Giannis'in varlığı.
Evet.
Bloklarda Giannis bir numara seçilmişti müthiş bloğuyla. Burada poster olmuş. Ama dediğim gibi poster olmak hiç sorun değil. Bir tanesini bloklasan yeter.
Giannis bir tanesini blokladı. NBA şampiyonu oldu.
Doğru.
Yani poster olmayı düşünmese NBA şampiyonu olamayacaktı.
Aynen öyle.
Bu da müthiş bir smaç abi. Yani zaten Boston Cleveland maçlarını izlemek her zaman güzeldir ama Donovan Mitchell'ın imzasıdır abi.
Aynen o havada böyle örümcek adam pozu verip böyle kollar bacaklar bir tuhaf açılıyor ya. Yani hakikaten çok muazzam bir smaç ve burada da önemli olan şey şu.
Giriş hareketi de onun imzası.
Giriş hareketi imzası işte savunmayı ikiye bölüyor ve Porzingis'in üzerinden 2.19'u Porzingis'in üzerinden yapıyor smacı bir de.
Aynen öyle. Yani şimdi yardın pick and roll Jayson Tatum ve Jrue Holiday. Üzerinden smaç vurduğun oyuncu Kristaps Porzingis. Daha ne olsun abi zaten.
Aynen öyle.
Daha ne olsun ya. Tamam biraz kolunu kullanıyor biliyorsun. Hani onu artık hoca şey yapmış, hakem onu bu smaçlarda hakemler onları görmüyor genelde.
Aynen öyle. O sol kol hafif bir destek sağlamış kendisine doğru alan açmak konusunda. Burada da top tam çalınacakken Zion topu çaldıracakken abi Zion smaçları zaten vahşi olmayan Zion smacı var mı ya?
Çok hakikaten ya. Yere düştüğünde de böyle bir yer sarsılıyor ya, o titriyor böyle bir ortalık.
Aynen. Burada tabii bloktan kaçırması falan da çok güzel yani hafif kaçırıyor. Ama bu Zion'un en iyi smaçlarından biri değil, onu söyleyeyim yani.
Trey Jamison'ı avlıyor burada.
Yani.
Bu çok ünlü bir ismin smaçı.
Ya
100 yaşındaki LeBron James'ten geldi ve yani bu maçı canlı anlatıyorduk S Sport'ta. Ben ilk başta olduğunda bir anlayamadım. Çünkü dikkat ederseniz
çünkü anlaşılmıyor esas. Smacın esas güzelliği ilk bakışta anlaşılamıyor.
ve kadrajda yok LeBron James aslında. Yani çok garip bir pozisyon. Biraz yakın plandan çekiyor kamera. 5 oyuncuyu da almıyor. Bir anda LeBron çıkıyor bir yerde. Ne diyorsun, ne oluyor? Ve sonra sol elle bitiriyor. Daha sonra.
Havada el değiştirip acayip ve havada el değiştirip o kadar net ve temiz bitiriyor ki smacı.
Evet abi.
Dereck Lively aa falan derken
Ve faul yapmıyor. Yani sağ eliyle Dereck Lively'i itmiyor.
yok yok itmiyor.
Dereck Lively gibi blokçunun üzerinden havada topu döndürüp bir Ja Morant smacı yapıyor yani.
Aynen.
Ve bunu 40 yaşını geçmiş bir adam yapıyor.
Bir de o kadar temiz, o kadar rahat bitiriyor ki.
Atlanta'nın klasik ikili oyunlarından biri de Jalen Johnson'la.
Yalnız bu smaç nasıl ilk ona girdi ben onu anlamadım. Çünkü ben
Biraz yapıldığı yer itibariyle. Ama hücum faul de var bu smacın içinde tabii.
onun dışında topu elinden kaçırıyor zaten Jalen Johnson bu pozisyonu. Ben pozisyonu biliyorum.
Yani sen Dwight Howard smaçlarına kızıyorsun.
Evet.
Gerçi bu tam Dwight Howard değil. Yine potayla elleri birleşiyor Kaan abi. Yani en azından potaya eli son anda parmakları gidiyor.
Bu şey gibi oluyor biraz. Temastan dolayı elinden fırlıyor. Kendine alley-oop pası vermiş gibi ama ya şöyle söyleyeyim ben yani tamam güzel smaç da Jalen Johnson'ın en iyi smacı değil bu sezon.
Aynen.
Jalen Johnson'ın bile en iyi smacı değil bu sezonki.
Doğru.
Bunu söyleyeyim yani. Gerçi havada kendi topunu tamamlaması güzel.
Abi bu arada Detroit her şeyin içinde var ya.
Ha geldi benimki galiba.
Şimdi daha Detroit'te göreceğiz.
Evet.
Evet, seninki geldi evet.
Evet.
Seninki geldi.
Ja, Ja, Ja.
Sadece bu sezonun değil, her zaman söylüyoruz, tarihin en iyi smaçlarından biri.
Ya çünkü müthiş yaratıcı ve müthiş bir akrobat. Gerçekten
Bu inanılmaz bir şey ya. Yine Porzingis devrede ama bu başka bir şey yani.
havada çift pompalayıp nasıl ters bitiriyorsun be abi?
Dengeye bak yani.
Denge, zamanlama, atletizm, estetik.
Evet ve bitirişte böyle şey gibi. Hani hiçbir şey olmamış gibi.
Abi işte Vince Carter'lık bu ya. Yani bu estetik, bu akıcılık başka bir şey yani.
Hakikaten öyle. Ve yine Detroit, yine Cade Cunningham devrede ve belalısı bir isim. Jalen Green, Cade Cunningham. O draft'tan beri Jalen Green, Cade Cunningham'den daha iyi olduğunu düşünüyor ki daha iyi değil.
Değil.
Ama en azından böyle düşünmesi böyle bir smacı getirdi bize.
İlk iki seçim zaten. Bir ve ikinci numara seçim.
Evet.
Yalnız Jalen Green'in gerçekten çok vahşi smaçları var. Bunlar da onlardan biri olmuş. Burada Cade Cunningham'in topu çok... Bu sezon Cade Cunningham müthiş bir sezon geçirdi zaten. Yılın en iyi beşlerine de seçildi. Ama hala oyunda temizlemesi gereken en önemli şey aşırı top kaybediyor. Tamam, bu kadar topla oynayan oyuncu kaybediyor ama aşırı top kaybediyor.
Evet.
Burada da o kadar basit, o kadar dikkatsiz kaybetmiş ki ilk pozisyonda topu. Sonra da Jalen Green faturasını çok kötü kesmiş.
Evet yani çok aheste getiriyor zaten.
Aynen.
Ve yani Amen Thompson oradaysa dikkat edeceksin abi.
Aynen.
Amen Thompson var orada yani, kolay değil.
Ya vücudunu araya koyacaksın abi. Ama Jalen Green müthiş bitirmiş. Biz smaçla ilgileniyoruz tabii bu videolarda. Shaedon Sharpe yok mu?
Bakalım olacak mı olmayacak mı? Bakalım olacak mı olmayacak mı? Çünkü Ja Morant'i bekliyorduk. Ben Jalen Green'i bekliyordum. O yüzden Detroit daha gelecek demiştim. Çünkü sezonun en hakikaten acayip hareketlerinden biri. Ama belki de bence Ja Morant'in smacı da oraya girer. Hani sadece bu sezonun hareketini değil, böyle son 4-5 sezonun hareketini de listeleseniz ilk ona girecek bir smaç oldu bu sezon NBA'de. O smaç da bu smaç işte.
Aa, evet bu smaç. Ya burada önce top kaybı gibi oluyor. Ondan sonra... Abi bu ne ya?
İnanılmaz bir şey. Çıktığı yer, yani yükseldiği yer, havada kalışı. Yani ekstra bir destek alıyor gibi havada ve topu çektiği yere bak.
Abi planör gibi ya Shaedon Sharpe. Yani bu ilk yaptığı falan şey değil. Hani bütün NBA'deki atlet oyunculardan daha yükseğe ve kalıp orada sanki gerçekten süzülüyormuş gibi bir havası var. Acayip bu konuda. İnanılmaz bir.
Yani şunu Murat durdursun tam buradaki anı.
Belki
İnanılmaz ya buradan çekişi.
ve ya bu nasıl bir yükselmedir? Gerçekten hava harekatı denen şey bu yani. Ben böyle bir uçuş yeteneği görmedim. Atletizmden farklı bir şey bu yani.
Ne diyorsun peki? Bundan başka seçer misin?
Abi Ja da çok iyi de Shaedon Sharpe ya.
O zaman farklı seçelim. Sen bunu seç, sen bunu al. Ben de Ja Morant'ı alacağım. Çünkü Ja Morant'in yani o süzüldükten sonra sanki hiç smaç değil de turnike yapmış gibi inmesi beni çok etkiliyor abi.
Abi Ja her zaman artistik puanlarda kazanır.
Ha.
Artistik puanlarda bence Ja'yı geçmek imkansız zaten de. Abi
Yani zaten Ja'yı geçebilecek Julius Erving, Vince Carter. Bu kadar yani.
evet.
Yani bu kadar NBA tarihinde. <laughs>
Evet.
Ama abi teknik puanlarda bu
Çok acayip.
yani. <chuckles>
Hakikaten Shaedon Sharpe helal olsun ya. Yani Sharpe, Morant, bütün liste helal olsun. Listede bir iki tane bizim katılmadığımız seçim var. Bence onlardan daha iyi smaçlar bulunur NBA sezonunda.
Bence de.
Sen söyledin bir tanesini Jalen Johnson'da. Veya Giannis'in üzerinden Phoenix'in smacı da öyleydi. Ama çok güzel smaçlar izledik efendim. Gelecek sezonda da bu smaçları NBA'de bol bol göreceğiz. Amerikan Mutfak'ta da bol bol konuşacağız elbette. MediaMarkt ve Jacobs'la birlikte bir programın bir sezonunun sonuna geldik. Bizi sezon boyunca izlediğiniz için çok teşekkürler. Kaan Kural'la birlikte ben İnan Özdemir en iyi hareketleri yorumlamaya çalıştık. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
MediaMarkt Amerikan Mutfak Ekstra'yı sundu.